More, 5 minutes more. It's time for a story, so stay for 5 minutes more.
Bugün hikaye anlatma sırası bende. Şarkı söyleyecek biri. Uzak uzak diyarlarda büyük karanlık ormanın içinde küçük bir kulübe varmış. İçinde Bay Harmonia isminde bir yaşlı adam yaşarmış. Bay Harmonia müziği severmiş. Tıpkı tüm gün şarkı söyleyen kızı Melody gibi.
La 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 fol du. Tüm gün şarkı söylemek, amacım seni mutlu etmek.
Çok güzel canım. Sen şarkı söylemesen ne yapardım bilmiyorum Melody. Küçük bir kuş gibi şarkı söylüyorsun.
Ve bir gün Melody'nin şarkı söylemesini küçük bir kuş duymuş.
Bu benim şarkım, tüm gün şarkı söylerim. La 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 la.
Ne kadar hoş. Hemen uçup bunu imparatora söylemeliyim.
Aha! Bence İmparator şarkısını dinlemek isteyecek.
Evet, iyi tahmin ettin Sam. Birkaç gün sonra Melody bir mektup almış.
Baba, İmparator gidip onun için şarkı söylememi istiyor. Ama seni burada yalnız bırakamam ben.
Ama gitmelisin canım. İmparator için şarkı söylemelisin.
Sadece bir gün ve bir geceliğine gideceğim. Söz veriyorum baba.
Sen endişe etme. Benim için şarkı söyleyecek küçük bir kuş bulurum.
Ve Bay Harmonia kendisine şarkı söyleyecek küçük bir kuş bulmaya çalışmış. Önce ufak bir ördekle karşılaşmış.
Merhaba küçük ördek. Benim için şarkı söyler misin?
Bak.
Aa, hayır hayır. Çok vakladın maalesef.
Sonra küçük bir hindiye rastlamış.
Merhaba küçük hindi. Benim için şarkı söyler misin?
Klak.
Aa, olamaz, hayır. Çok fazla öttün sanırım.
Sonra küçük bir kazla karşılaşmış.
Merhaba küçük kaz. Benim için şarkı söyler misin?
Oh.
Aa, hayır. Fazla sesli oldu sanırım. Olamaz. Karanlık çöküyor ve hala bana şarkı söyleyecek bir kuş bulamadım.
Zavallı Bay Harmonia. Karanlık çöktüğü için kendine şarkı söyleyecek bir kuş bulamayacak değil mi? Çünkü bütün kuşlar uyuyacak.
Sam, ne kadar tuhaf ki o gece Bay Harmonia mutsuz bir şekilde yatağına uzandığında şunu duymuş.
Senin için şarkı söylerim.
Bu güzel şarkı da ne böyle?
Senin için şarkı söylerim. İşte budur benim işim.
Aa, tıpkı Melody gibi. Bana böyle şarkı söylersen kendimi yalnız hissetmem.
Aa, demek baykuşlar bütün gece uyanık kalıyor.
Senin için şarkı söylerim.
Anladım.
İşte budur benim işim.
Kesinlikle. Ertesi gün Melody eve dönmüş.
Senin için şarkı söylerim.
Ve ondan sonra Melody tüm gün Bay Harmonia için şarkı söylemiş.
La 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 la.
Geceleri de Baykuş söylemeye devam etmiş.
Senin için şarkı söylerim. İşte budur benim işim.
Böylece Bay Harmonia çok mutlu olmuş.
La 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 la.
Evet Flori, ama artık hikaye bitti.
La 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 la. Biliyor musunuz, ben de tıpkı baykuş gibi olacağım. Tüm gece uyanık kalıp şarkı söyleyeceğim.
Bence imparator şarkısını dinlemek isteyecek.
Evet, iyi tahmin ettin Sam. Birkaç gün sonra Melody bir mektup almış.
Baba, İmparator gidip onun için şarkı söylememi istiyor. Ama seni burada yalnız bırakamam ben.
Ama gitmelisin canım. İmparator için şarkı söylemelisin.
Sadece bir gün ve bir geceliğine gideceğim. Söz veriyorum baba.
Sen endişe etme. Benim için şarkı söyleyecek küçük bir kuş bulurum.
Ve Bay Harmonia kendisine şarkı söyleyecek küçük bir kuş bulmaya çalışmış. Önce ufak bir ördekle karşılaşmış.
Merhaba küçük ördek. Benim için şarkı söyler misin?
Bak.
Aa, hayır hayır. Çok vakladın maalesef.
Sonra küçük bir hindiye rastlamış.
Merhaba küçük hindi. Benim için şarkı söyler misin?
Klak.
Aa, olamaz, hayır. Çok fazla öttün sanırım.
Sonra küçük bir kazla karşılaşmış.
Merhaba küçük kaz. Benim için şarkı söyler misin?
Oh.
Aa, hayır. Fazla sesli oldu sanırım. Olamaz. Karanlık çöküyor ve hala bana şarkı söyleyecek bir kuş bulamadım.
Zavallı Bay Harmonia. Karanlık çöktüğü için kendine şarkı söyleyecek bir kuş bulamayacak değil mi? Çünkü bütün kuşlar uyuyacak.
Sam, ne kadar tuhaf ki o gece Bay Harmonia mutsuz bir şekilde yatağına uzandığında şunu duymuş.
Senin için şarkı söylerim.
Bu güzel şarkı da ne böyle?
Senin için şarkı söylerim. İşte budur benim işim.
Aa, tıpkı melodi gibi. Bana böyle şarkı söylersen kendimi yalnız hissetmem.
Aa, demek baykuşlar bütün